Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ee, ismim Bülent Kurt. bin dokuz yüz yetmiş Adana Ceyhan doğumluyum. Ee, seksen dokuzdan beri Yalova'dayız. Pazarcılıkla uğraşıyoruz.
Buradaki pazarda her hafta tezgah açıyor musunuz?
Açıyorum. Açıyorum.
Bugünkü işler nasıl? Nasıl siftah yapabildiniz mi?
Yaptık yaptık elhamdülillah. Sabah siftahı yaptık yani. İyi şu ana, şu saate kadar.
Hangi ürünleri satıyorsunuz daha çok?
Genelde karpuz, kavun, domates, biber, patlıcan, brokoli böyle bunları satıyoruz işte.
Yaz meyveleri anladığım kadarıyla hala tezgahlarda devam ediyor.
Şu anda tam geçiş dönemi, ikisi de var. Kış, kış meyveleri çıkıyor, yaz meyveleri yavaş yavaş bitiyor.
Peki yaz meyvelerindeki fiyatlar ne durumda? Biraz daha yükseldi mi?
Ya, yok şu anda iyi. Düştü.
Karpuzunuz mesela ne kadar?
Karpuz şu anda on lira kilo. Yani o da bitiyor. Sezonun sonu olduğu için. Ee, artık son tarladan, bir de kendi ürünümüz bunlar. Tarladan çıkanları getiriyoruz. Artık seneye Allah kısmet.
Kış meyvelerinde durum nedir? Neler var sizde?
Kış meyvelerinin nar, portakal, ayva, limon, mandalin, portakal, ondan sonra lahana, karnabahar, pırasa, işte Allah.
Fiyatlar ne durumda? Biraz bahsedebilir misiniz?
Fiyatlar e, güncel değişiyor.
Her hafta değişiyor mu?
Tabii her hafta değişir. Hatta sabah başka, akşam başka.
Biraz bahsedebilir misin mesela kilo, kilosu ne kadar meyvelerinizin?
Sabahleyin mesela gelirsin tezgaha on liraysa akşam akşamleyin yani yüzde elli düşer yani. Hatta semt semt de değişir yani.
Patlıcan da mesela ne kadar kilosu?
Patlıcan on lira, on beş lira.
Kabak.
Kabak dediğin tane, o da on beş lira, yirmi lira. Öyle yani. Fasulye elli lira, kırk lira fasulyesine göre. Biber kırk lira, elli lira. otuz lira, on beş lira. Böyle değişir yani. Pazarda her aradığını bulursun. Mesela pazara gittiğin zaman pazarda mesela yeni mallar gelir, onlar pahalı olur. Biraz kalma mallar vardır, onlar ister istemez. Ama her malın müşterisi var.
Her şeyin bir alıcısı var.
Aynen aynen. <laughs>
Peki bir pazarcı esnafı olarak sizin en büyük şikayetiniz, istediğiniz yetkililerden düzeltilmesini istediğiniz talepleriniz nelerdir?
Var abi, evet. Biz kapalı pazarda benim yerim vardı. yirmi metrekare.
Evet.
Önce bizi yirmi metrekare bizi yerimizi beş metreye düşürdüler. on metreye düşürdüler. Ondan sonra <clears throat> siyasi amaçlı sonradan gelenler üstte kaldı. Biz otuz senelik esnaf olduğumuz halde bizi alt tarafa verdiler. Alt taraf, pazarın alt tarafı var ya.
Hı hı, evet.
Ben birkaç kere mal aldım. Baktım zarar ediyorum. Bir hafta, iki hafta, üç hafta, iki ay e, açtım. Baktım gördüm ki işin içinden çıkamayacağım. En sonunda orayı bıraktım.
Ya merkezdeki yerde artık açmıyor musunuz?
Açamıyorum çünkü satış olmuyor. Aşağıda ya, zemin katta. Evet. Kışın soğuk oluyor. E, müşteri aşağı inmiyor.
Yani sizi mağdur ettiler orada.
Mağdur mesela orada üç seneden beri, dört seneden beri daha doğrusu ticari hayatımızda oynadılar yani.
Hep de bu oy meselesinden dolayı siyasi işte seçimlerde arkası olan kullandı.
Hı hı.
En üstte yer aldılar. Şu anda milyonlara alamazsın o yerlere. Git adama bir milyon lira teklif et, vermez. Benim yirmi metrekare yerim vardı. Hala Pazarcılar Derneği'nde benim kaydım var. Maalesef böyle.